Ve şimdi talk show'cusun. Orkestrayla tanış.
Merhabalar.
Öyle değil. Artık talk show'cusun. Her şey gerçek.
Merhaba lan. Elimi sıksana.
Hayır. <laughs> Gerçekten orkestra var sahnede. Bak arkadan gözünü tutsaydın görürdün.
Ya onu yapsaydım zaten ufkum açılırdı da.
Sence sahnede nerede olabilir orkestra?
Orkestra çukuru oluyor sahnede.
Heh. Bizde nesi olabilir orkestranın? Evet.
Var bu sene hep bu ya.
Evet. Elini öyle yap, ucuna bak. Bak ucuna.
Ben böyle yapsam da siz baksanız.
<laughs> Hayır. Bir kere ağzın ayrık olacak, kadına ağzın ayrık soracaksın. Tamam. Onu pohpohlayacaksın.
Evet.
Onun asla duymadığı bir şey söyleyeceksin ona.
Don giymedim. Ünlü müsün kız? Niye çıkıyorsun o zaman sahneye? Adamlar sistemi var bunun. Ünlü olman gerekiyor.
Ama ama herkes bir gün televizyona
Sana ne oldu balım? Sana ne oldu? Ona kal mı geldi sana?
yani bir gün bir gün televizyona çıkacaksın dediler. O gün bugün sandım ben.
Nerede o pezevenk?
Evet, ceketi ters giy. Değişiklik olsun arkadaşım. Farklı bir insansın. Ee, şey getirin. Bebek arabası getirin çabuk. Ne yaptın?
Ne türlü ne türlü ters olacağını söylemedim. Daha İspanyol havası oldu böyle be. Ha? Böyle de oluyor. Güzelmiş bu.
Güzel, tamam. Ver İspanyol müziğini.
Modacı mıyım?
Evet. İspanyol, şey Türk modacısısın, İspanyollara özeniyorsun. Göster.
Taksi! Arnavut kaldırımında da götünü seviyorum.
Süpersin. İşte busun sen.
Sağ ol.
Aslanım benim.
Sen de busun. O heykel. Buyurun takıyorsun.
Aa, bu bana yakışır vallahi ee, gerçekten.
Tabii tabii.
Uzun zamandır unutmuştum.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Azıcık gerçekten unutmuşum.
Ben böyle bir şaka yapmam diye kendimi frenlemiştim ama kendi kaşınan e, sorgulamaz.
<laughs>
Telefonun çalar seyirci, çaldır telefon.
Evdeyim değil mi? Benim günlük ev halim bu.
Evet.
Tamam, çok iyi.
Harika. Aynı onu bozma. Arada dilin dışarı çıkıyor çıkıyor giriyor. Evet. Kobra. Evet. Çaldır seyirci.
Telefon almamış gibi.
Arkadaşım almışım. Arkadaşım bağırtırım. Almışsın telefonun arka cebinde.
Çok özür, sizi tenzih ediyorum. Arka cebi yok ya, yok.
Varmış gibi yap. Telefonun da yok zaten. Varmış gibi yapıyoruz. Öyle dışarıdan olmaz. İçeriden alacaksın. Evet. Üç, iki. Seyirci gülme her şeye.
Ne yapıyorsun?
Telefonu içeriden al diyorum.
O kadar kurcalarsan yanlış anlaşılır. Tık diye alacaksın telefonu. Evet. üç, iki, bir e, şeysin. Olsun. Evet. Çaldır seyirci.
Tamam.
Arkadaşım. Olcay sen de telefonu kulağına al. Sen arıyorsun.
Heh.
Evet. Furkan tam o konuşurken sen ağlayıp arıza çıkar. Evet. üç, iki, bir. Buyurun. Aç telefonu.
Efendim.
Alo arkadaşım.
Ol.
Tamam çocuğum dur çocuğum tamam tamam anneciğim anneciğim tamam dur. Alo.
Evet Tolga Bey, <laughs> çok heyecanlıyım. Sizin programınıza katılmak gerçekten inanılmaz heyecanlandırdı beni.
Böyle de bir etkim var kadınlar üstüne. Ya estağfurullah, estağfurullah. Ben ee, olur mu öyle bilakis? Ben ben şey yaptım.
Ee, beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim gerçekten.
Estağfurullah.
Çok mutluyum inanın.
Araya giremiyorum ki ben. Ben şimdi anladım bunların sebebini.
Gerçekten sizin programınıza katılmak...
Şimdi efendim bilakis o şeref bana ait. O şeref bana ait. Siz böyle yani baktım ki elli santimden yukarı sektirdiniz, ben şut çekmek zorundayım.
Evet, hep öyle diyorlardı gerçekten. Hayalimdi, hayalim.
Ne kadar zarifsiniz, ne kadar.
Bu kadar yakın olmak size.
Evet.
Dokunabilir miyim? En büyük özelliğim ve huyum...
Şiir... Öyle mi?
Dur. Ama genelde ayakta olunca dokunuyorum. Böyle oturunca <laughs> olmuyor.
İki dakikanız varsa ben çocukları çıkartırayım dışarı.
Masanın etrafında bir tur at. Dön bir artistlik yap. Hülya Hanım gerilsin. Ulan acaba ne soracak bu herif? Öyle bir hava yarat.
Aa! Ilgaz, paradan da hiç kaçmamışsınız. Şimdi...
Biraz daha gerileyim.
Hayır hayır siz öyle.
Oh!
Çal, çal, çal. Sesle bastıralım, çal. Çal.
Arkadaşım.
Bana bir kamera verin!
Arkadaşım. Ha...
Lan yüzyılın talk show'unu yapıyorum, hala arkadaşım diyorsun. Ben de soruyu böyle sorarım o zaman.
Ay.
Öyle devam et.
Efendim?
Öyle devam et. Ver romantizm müziğini.
Ya e, ön sıra çıkarken ellişer daha atacak. Öyle her yere aynı para yok. Gerçekten sizi burada ağır...
Arkadaşım müziğe bırak kendini.
Ya ben demin bıraktım şurada bir yere zaten kendimi. Dönerken de üstüne bastım.
Arkadaşım.
Ne oldu bilmiyorum.
Kendini müziğe bırak ve öyle sor. Müzikle beraber hareket ederek sor.
Uzun zamandır biliyorum ki yalnızsınız. Sizin için romantizm bir erkekte nasıl belirir?
Hareketini yap.
Size mi?
Hayır. Olacak çocukla beraber bir, bir adım öne gel. üç, iki, bir. Bu sefer yapın şunu.
Evet.
Evet. Yallah.
Gözün nerede?
Oynaşta mı?
İçinde kendi gözüne bakıyorsun ya.
Ha.
Evet, ara.
Olcay.
Alo?
Alo.
Merhaba.
Ba ma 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 ba ba ba.
Çocuk mama mı istiyor?
<laughs> Hayır.
Ben şimdi... Hakikaten olay karıştı.
Merhaba dedi ya, ben romantizmde onu çoğaltıyorum. Merhaba ba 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 ba. Evet.
Ha ha tamam. Biraz daha yüksek.
Sana sana içine işlesin diye.
Evet. Evet. Alo Olcay.
Söyle Olcay.
O Olcay.
Merhaba.
Ba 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 ba.
Yıllar oldu görüşmeyeli.
E, e, yok mu? Ne oldu?
Lan lili lili li romantizmi.
Aa, mesaj mı geldi o arada?
Arkadaşım lili lili romantizmi bozuyor.
Lili lili mi? Haydi lili lili. Oraya giriyorsun sen oradan.
Ay. <laughs>
Sen de tekere vuruyorsun yanına. Böyle dileniyoruz. Üçümüz. İspanyol meyhanesinde bir kadın.
Kestik.
Poşetinde çocuğu. Hı hı.
Arkadaşım. Evet, at masayı kenara. At masayı kenara. Komple göreyim seni.
Heh.
<laughs> Yok estağfurullah, siz lütfen. Siz bir yer...
Bu ne? Bu ne ya?
A...
Ay!
Tam adamına denk geldi. Dur orada, orada demir var.
Bu ne? Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Ben e, ben çok...
Hülya Hanım yayınlayamayız.
Ay!
Ben daha mazbut bir program olur diye.
Romantizm derken
Çok özür diliyorum.
O ne geziyor masanın altında?
kırbaç.
Ne geziyor?
O niye masanın altında?
Bu.
Ya sinek minek olur diye. A, az sineği. Hani çiçeği burnunda derler ya.
Dön. Dön.
Dön diyor.
Yapacağın ne diyorsa.
Ama bana böyle yaparsa ben geri dönmem artık.
Yapacağım, yapacağım dedim sana.
Bu ilişki bitmiş. Allah. Galiba kullanmışlığınız var.
Yapacağım, yapacağım dedim sana.
<laughs> Evet. Vallahi.
Dedim sana. Yapayım mı?
Selin vallahi seni mumla arıyorum ya. Ben nasıl bir şey yaptım Allah'ım sen bana Rabbim. O e, içinde tel var onun. Gerçek.
Kestik. Arkadaşım, talk show yapmamız lazım.
Evet.
İş çığırından çıkıyor. Bırak bir kere vursun. Kadın
Ya hacı.
Dokun.
rahatlasın.
Sadece dokunacağım o kadar.
La kadın dokunacağım diyor.
Ha? Arkadaşım bir şaklatsın sırtını,
Hay!
Ya şu masayı.
bir şey olmaz. Dön arkanı.
Bu kadar net hiç anlaşmamıştık gerçekten.
Bir kere vursun. Kestik.
Ho! Ya nereden tanıyorum diyorum.
Ben de.
Ee,
Masa kalsın, sen sandalyenin yanına yaklaş.
Oh.
Masanın altından bir şey çıkıyor devamlı. Başka bir şey var mı?
ne o ya? Var da.
Ne?
Bu ne oğlum?
Müzisyen gel al onu, aralarına otur sen.
Bu ne lan? Müzisyen nargilesi mi?
Ne?
Tophane mi oğlum burası?
Allah'ım yarabbim.
Otur oraya. Evet, al müzik, müziğini de eline. Evet arkadaşım sen üfle o çalsın. Sor soruyu üfle çalsın.
Soruyu kim soracak?
Soruyu sor üfle çalsın.
Soruyorum, üflüyorum, çal... Ama çalarken cevap...
Evet. Hülya Hanım çaldıktan sonra cevap veriyorsunuz. Evet üç, iki, bir buyurun.
Hülya Hanım, e, gerçekten tekrar seveceğim deseniz en çok arayacağınız özellik nedir bir erkekte?
Kırbaç.
İlk girdiği anda anlamıştım zaten. Peki diyelim ki hakikaten yüreğinize hitap eden birisiyle karşılaştınız ama biliyorsunuz... Ya şunu alın ya. Önünde durunca mı oluyor nedir? Gerçekten yüreğinize hitap eden biriyle karşılaştınız ama olmayacağını biliyorsunuz. Kendinizi nasıl telkin edersiniz? Kendisi şu an aramızda değil. Samimiyetle sordum.
Kendimi nasıl telkin ederim?
Olmayacak.
Edemem.
Edemezsiniz.
Edemem.
Çok üzüldüm lan.
Ben de şu an bir içim bırkıldı yani.
<laughs>
Kur'an çarpsın. Bir kere de bana olmuştu öyle
Hemen hemen
Yazık bana.
Rusya'da.
sekizinci soruya geç.
Evet. Diyelim ki, bak tutamıyor. O kadar çok yönlü ki müziğe de el atmak istiyor kendisi. Erotizme el attı. Sadizm zaten baştan beri var.
Ne var baştan beri?
Tıp ekibimiz burada mı? <laughs> Ya o küçük şeylerden yedirmeyin dedim ben gelirken.
Ya bu, bu çok ağzımın içinde her şey duyuluyor. <laughs>
Evet, çok enteresan bir şey.
Gülemiyorum gizli gizli.
Evet.
Mikrofon diyoruz, çok uzun zamandır kullanılan bir şey.
<laughs> Evet, başka ne var? Sadizm var.
Arkadaşım birden heyecanlandıracak konuğu bir şey yap.
Minikte de don yok. Şu an ben bile heyecanlandım.
Ne dedi? Ne dedi anlamadım. Ne, ne dedi? Ne dedi canım benim anlamadım. Niye gülüyorsunuz?
Bak, bak, bak,
Hülya Hanım o konu...
Ben anlamadım.
bak. Neredeyse konu konuşacak.
<laughs> Anlamadım.
Dilin şişsin öyle konuş. Evet söyle.
<clears throat> Altay.
Söyle.
Efendim?
Gerçekten şu an e, sakın yanlış anlama, zamansız aramadın. Dil, dilim. Ön sıra biletler benden. Birer kuru bez. Dilim şişti. Heyecandan dilim şişti. Umarım dilim...
Hemen geliyorum de.
Hemen geliyorum.
Konumunu koy, konumunu at de.
Konumunu koydum. Konumunu koydum. Atretole.
Ben sana konum atıyorum.
Ben de sana... Tamam ha sen bana konum at.
Ben mi geliyorum?
Ben, sen, sen bana konum at, bak gel geleyim.
Telefonu kapatır kapatmaz İspanyolca sevin.
İspanyolca nasıl sevinir oğlum?
Ben ne bileyim, sevin işte İspanyolca. Hiç İspanyolca sevinen görmedin mi?
Hola amigo.
İşte bu. Evet. Yürü, havalara zıplayarak ayağın yere değmeden Olcay'a git.
Ana. Ya nasıl gideyim oğlum öyle?
Evet, ayağın yere değmesin sevinçten.
Ya nasıl değmeyecek? O yer çekimi var.
Arada değsin.
Arada mı?
Evet.
Tamam geldim geldim. Burası mı?
Evet. E, zili çalacaksın, o kadar heyecanlısın ki. E, evet, çok heyecanlısın. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Pisliksin sen.
Evet. Pislik. Konuğumla arama girdin. Öttüreyim de gör. Şimdi gerçekten sizi yorgunluk vermek istemiyorum ama burada olmanız bir...
Hı, ha canım.
Oğlum ne yap? Lan bir dur lan dur. Ee, sizinle sahnede ol...
Evet.
Ne yapıyor?
Ya ben şu an... E...
Baktım çorabı yarım, hani şurada et görünür ya.
Yok olmaz öyle.
Böyle şöyle çor- böyle pantolon giyerler.
Yok smoking çorap.
Çorap da şöyle olur ya hani. Gerçekten böyle birini gördüğüm an aşık olabilirim.
Bence adam ucuz atlatmış ya. Gerçekten.
Hangi adam? Hangi adam?
Taş yürekli bir tane.
Hangi adam? Aa, nerede adam?
Bak çok güzel, çok güzel.
Yok.
Kendi ağzıyla açtı konuyu. Yürü oradan.
Hangi adam?
Yürü oradan arkadaşım. Ne oldu?
O aslında çalıyor ama ben o kadar ayrık oturdum ki hava benden çıkıyor olabilir. Şu an onu idrak etmeye çalışıyorum. Ondan mı çıkıyor benden mi hava? Çünkü bayağı...
Kestik. Bir dakika öne gel. Lütfen bir dakika öne gel.
Çok özür dilerim. Ha benden. Şimdi benden.
Arkadaşım, yarım saat oldu başlayalı. Kadına ya dişe dokunur bir şey sormadın şu ana kadar.
Ya kadın beni kırbaçlıyor. Çorabımı indirdi. Ben şu an e, gerçekten tekinsiz koşullarda çalışıyorum yani.
Saçmalamayın.
Lan saçmalama ya.
Arkadaşım, bütün bunları yapan kişi Hülya Avşar. Sana bir şey olmaz. O kendisi yaptı. Nasıl kafa?
Ama o öyle demedi. Erkek dediğin yapar dedi. Kadın dediğin değil.
Bir dokunayım ne olur.
Arkadaşım, doğru düzgün bir şey sor.
Bir, bir dokunayım ne olur.
Aha.
Allah ödüm pa- yemin ediyorum yüreğime.
<laughs> Ama ne olur ya.
Dokun kız dokun dokun hadi. Selin gör.
Selin, Selin nerede?
Hazırla kendini dokunsun.
Ata.
Hazırla kendini. Hazır mısın?
Aa bir dakika o şey ecnebi çocuğa yaptığın gibi değil.
<laughs>
Ee, değil mi? Tiki, Tiki Martin.
Hani var ya. Bu bende hastalık.
Hangisi? Kızım ne?
Hülya Hanım pardon, ben de anlamadım. Tam olarak ne istiyorsunuz?
Ben anladım artık bıraktım her şey televizyon için. Yeter ya.
Hastalık, hastalık.
Hayır.
Olacaksa olsun.
Yakışıklı biri gördün mü?
Evet. üç, iki, bir. Sizdeyiz Hülya Hanım. Buyurun. Arkadaşım kendini serbest bırak.
Ben e, bıraktım ya demin zaten son havayı da bırakmıştım. Şu an olabildiğince serbestim.
Ay ne güzel çalıyor.
Şş.
Senle uğraşamayacağım şimdi.
Ben de vallahi çişe gidiyorum ben.
Arkadaşım gel buraya. İlk müziğe nasıl başladık?
İlk müziğe, müziğe ilk, bak önce sinema olduğunu biliyorum ben.
Evet.
Müziğe neden, nasıl başladınız? Ne vesile o?
Bir bilsem.
Evet.
Bilmiyorum.
Soruyu süsle.
Böyle çiçekli falan bir müzik var mı?
Pardon. Arkamı dönüyorum.
Dönün dönün, ben hep dönüyorum onu.
Canım, canım, canım. Ne oldu buraya?
U F O oldu.
<laughs>
Artık böyle konuşuyorum.
Ay duruyor duruyor müzik diyor, duruyor duruyor sinema diyor ya. Bana soracak başka soru yok mu?
Hülya Hanım siz ne sorsun isterdiniz?
Hmm.
Ağzımız şu an. Sen bizi öyle bir okyanusa attın ki şu an. Yani John Weissmuller yüzemez buradan.
Ha. <laughs>
Siz kulağına söyleyin, o size sorsun.
Ben mi sorayım bunu? Sizin sorunuzu kulağıma soracaksınız, ben size soracağım. Ama işte neye niyet, neye kısmet.
Ya pardon.
O zaman soruyorum.
Pardon.
Aç kameraları.
Pardon.